Hoş geldiniz. Bugün sizin için incelediğimiz kaynak, hepimizin hayatındaki en temel gerçeklerden birini, yani ölümü, e, oldukça farklı bir açıdan ele alıyor.
Evet.
Kaynağımız İslam Şahsiyeti Eksi bir metninden alıntılar içeriyor ve sorduğu soru şu: ölümün gerçek sebebi nedir?
Hı.
Yani genelde aklımıza ne gelir? Hastalık, kaza, belki yaşlılık, değil mi?
Tabii. İlk akla gelenler bunlar.
Ancak bu metin çok net bir şey söylüyor. Diyor ki, ölümün tek bir sebebi var, o da ecel. Yani e, Allah tarafından her birey için belirlenmiş yaşam süresinin dolması.
Kesinlikle. Bu ilk bakışta alışılmış düşüncelerimize biraz meydan okuyor, doğru.
Evet, gerçekten de öyle.
Metnin en çarpıcı yönü de bu zaten. Yani hastalık, yaralanma, hatta yaşlılık gibi faktörleri ölümün kendisi veya sebebi olarak görmüyor.
Peki ne olarak görüyor?
Onları ölüm anının gerçekleştiği şartlar veya durumlar olarak tanımlıyor. Şöyle diyeyim, bu kaynak diyor ki bu şartlar ölüm için ne gerekli ne de yeterli.
Hmm.
Ölüm sadece ve sadece ecel geldiği için gerçekleşir.
Peki ama bu biraz, nasıl desem, kafa karıştırıcı değil mi? Yani biri ağır bir hastalık geçirdiğinde veya ciddi bir kaza yaptığında sebep bu demek çok doğal geliyor bize.
Evet evet çok doğal.
Metin bu yaygın bakış açısını nasıl açıklıyor peki?
İşte metin tam da bu noktaya değiniyor. Bir şeyin sebep sayılabilmesi için çok e, katı bir kriter koyuyor aslında.
Nedir o kriter?
Sonucunu kesinlikle ve her zaman doğurmalı diyor. Şey gibi, bir araba için motorun çalışmasının hareketi doğurması gibi düşünün, mutlaka olur.
Anladım.
Ancak metin diyor ki hastalık veya yaralanma gibi durumlar e, bu kritere uymuyor.
Neden uymuyor?
Çünkü bakıyoruz, ölümcül denilen hastalıktan e, sapasağlam çıkan var var. Ya da tam tersi, hiçbir şeyi yok denen insan bir anda hayatını kaybedebiliyor.
Doğru, hastanelerde sıkça duyuyoruz böyle hikayeler.
Aynen, doktorların ümidini kestiği ama iyileşen hastalar var. Ya da hiçbir tehlike görülmeyen ama aniden durumu kötüleşen, hatta kaybedilen hastalar. Metin bunları örnek gösteriyor.
Yani diyor ki bu olaylar ölümle sonuçlanabilir ama her zaman değil, öyle mi?
Tam olarak öyle. Dolayısıyla metne göre bunlar kesin sebep olamazlar. Sadece ölümün denk geldiği haller olabilirler.
Peki anlıyorum ama ya başın kesilmesi gibi durumlar, yani sonuç çok bariz, kaçınılmaz görünüyor.
Evet, iyi bir nokta.
Ona ne diyor kaynak?
Bu tür durumları da inceliyor metin. Evet, başın kesilmesi ölümle sonuçlanır, bu doğru. Ama metin bunun da dolaylı olduğunu savunuyor.
Nasıl yani dolaylı?
Şöyle, başın kesilmesi veya mesela kalbin durması kendi kendine olan şeyler değil, değil mi? Bir dış etken lazım.
Evet, bir kılıç darbesi ya da kalbi durduran fizyolojik bir sorun gibi.
Aynen, bir kesme fiili var, kalbi durduran bir neden var. Bunlar dış etkenler.
Ayrıca metin şuna da dikkat çekiyor, nesnelere ve organlara belirli özellikleri veren Allah'tır diyor. Ateşin yakması, kalbin hayatı pompalaması gibi özellikler.
Tamam.
İşte bu özelliğin ortadan kalkması da yine ya dış bir müdahaleyle ya da Allah'ın o özelliği o anda kaldırmasıyla oluyor. Yani organın kendisi tek başına sebep olmuyor.
Hmm. Yani sebep-sonuç zincirinin en başına gittiğimizde bu bakış açısına göre dünyevi olaylarda mutlak bir sebep bulamıyoruz aslında.
Metnin iddiası bu yönde, evet. Gözlemlenebilir ve tutarlı bir fiziksel neden bulunamıyor diyor.
O zaman eğer gözlemlediğimiz olaylar gerçek sebep değilse ve akıl yürütmeyle de kesin bir fiziksel neden bulamıyorsak, metin gerçek sebebi neye dayandırıyor? Nereden biliyoruz?
İşte tam bu noktada metin diyor ki, gerçek sebep akılla kavranamaz çünkü gözlemlenebilir değil. Bu yüzden kesin bilginin ancak Allah'tan gelebileceğini ifade ediyor.
Ve Kur'an'a başvuruyor o zaman.
Aynen öyle. Doğrudan Kur'an ayetlerine başvuruyor ve bu ayetlerin çok net olduğunu söylüyor. Mesela birkaç ana tema var bu ayetlerde.
Nedir onlar?
Birincisi, ecelin yani ölüm anının kesin ve değiştirilemez bir şekilde Allah tarafından belirlenmiş olduğu. Örneğin Ali İmran Suresi yüz kırk beşinci ayet, Allah'ın izni olmadıkça hiçbir kimseye ölmek yoktur. O, vadesiyle yazılmış bir yazıdır.
Vadesiyle yazılmış bir yazı. Evet.
Ya da Araf Suresi otuz dördüncü ayet, ecelleri gelince ne bir an geri kalabilirler ne de bir an ileri gidebilirler.
Çok net ifadeler bunlar. Gerçekten çok net. İkinci tema neydi?
İkinci tema ise ölüm fiilini gerçekleştirenin yani canı alanın doğrudan Allah olduğudur. Mesela Zümer Suresi kırk ikinci ayet, Allah canları öldükleri zaman alır.
Hmm.
Ya da Bakara iki yüz elli sekiz ve Ali İmran yüz elli altı gibi ayetlerde geçen öldüren ve dirilten Allah'tır ifadeleri, bunlar da bu fikri pekiştiriyor.
Anladım.
Metin burada ilginç bir ayrıntıya daha giriyor. Diyor ki başka bazı ayetlerde fiiller Allah'a isnat edilse bile, mesela Enfal suresi on yedideki atış örneği gibi, attığın zaman sen atmadın, Allah attı dense bile, orada o fiili insanın da yaptığına dair karine dediğimiz, yani bağlam içinde ipuçları, deliller bulunabilir, İnsanın iradesi ve fiili işlediği bellidir.
Evet. Tamam.
Ancak ölüm konusunda durum farklı diyor. Ayetlerin son derece açık olduğunu, ölüm fiilini Allah'tan başkasına veya ecel dışı bir sebebe bağlayacak hiçbir karine, hiçbir ipucu olmadığını vurguluyor.
Tek sebep eceldir ve tek fail Allah'tır diyor.
Anladım. Oldukça kesin bir çizgi çiziyor yani. Özetlersek, bu kaynağın sunduğu bakış açısı şu. Gördüğümüz o hastalıklar, kazalar, şiddet olayları, bunlar ölümün kendisi ya da sebebi değil.
Değil, evet.
Sadece e, onunla eş zamanlı yaşanan durumlar. Tek ve mutlak sebep, her birimiz için Allah'ın takdir ettiği yaşam süresinin, yani ecelin dolması.
Tam olarak bu.
Ve bu metne göre ölümü yaratan ve o anı gerçekleştiren de yalnızca Allah.
Kesinlikle öyle. Bu derinlemesine incelemeyi bitirirken size şöyle bir soru bırakalım o zaman.
Buyurun.
Eğer bu metinde belirtildiği gibi ölümün zamanı, yeri ve şekli tamamen önceden belirlenmişse ve bizim sebep sandığımız şeyler sadece birer vesile ise, sadece birer araçsa, bu düşünce sizin hayata bakışınızı, aldığınız riskleri, kader anlayışınızı nasıl etkilerdi?
Evet, üzerinde düşünmeye değer bir soru gerçekten.